Selamlar, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben İlker Akanter. Bu bölümde sizlere Blitzwolf'un hem kablolu hem de kablosuz olarak kullanabileceğiniz mini mekanik RGB klavyesini tanıtacağım. İstiyorsanız videoya başlamadan önce kutu açılışına bir geçelim. Önce kutu açılışına bir bakalım, içinden neler çıkıyormuş, ne varmış, ne yokmuş. Ondan sonra size cihazın özelliklerini anlatmaya devam edeceğim. Evet, blitzwolf BW-KB1 kutusu karşımızda şu anda. Gayet küçük bir kutu. Bir karıştan azıcık büyük. Şöyle aletin arkasına bakalım. Burada birkaç özelliği yazıyor. İşte Type-C bağlantısı var. Bu çok büyük bir avantaj. Artık micro USB'den kurtuluyoruz. 63 tane düğme var üzerinde. 1900 mAh batarya kapasitesi var. Bluetooth 5.0 ile geliyor. Full RGB arka aydınlatması mevcut. Mechanical switchleri var ve bunlar da Gateron Red, Brown, Blue Switch diye geçmiş. Desteklediği işletim sistemleri Windows 7, 8, 10, Android, iOS ve Mac. Yani çalışmayan hiçbir şey yok diyebiliriz. Boyutları 11.4 x 3.9 x 1.5 inç. Yani bunu biz milimetreye çevirdiğimiz zaman da, hatta düz söyleyeyim, 29 santime 10 santim 3.9 santim. Yani 29 santim uzunluğunda, 10 santim eninde ve 3.9 santim yüksekliğinde. Paketin içinde klavye, zaten şaşırmıyoruz. Klavye olması lazım, zaten bir klavye kutusu bu. USB kablosu var. Tuşları sökmek için bir tane sökücü aparatı var ve kullanıcı kitapçığı varmış. Bir de burada gördüğünüz gibi kare kod var. Bunu da telefonunuzla, tabletinizle taratıp tüm detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Gelin şimdi kutuyu açalım. Şöyle bir bakalım. Muhteşem, tatlı, lollipop gibi bir klavye karşılıyor bize. Klavye ayrıyeten de bir poşete daha sarılmış ve yani ağır bir klavye bu boyutuna rağmen söyleyeyim, çok şey değil, boş bir klavye değil, hafif değil. Kullanım kitapçığı nasıl olacağını yazıyor. Diyor ki kabloyu bilgisayara bağlayın, kullanın. Çok yaratıcı. Kalın bir kitapçığı var bu arada. Ve kablosu Type-C, normal USB ve örgü bir kablosu var. Yani kablo cidden güzel. Bu da tuşları tutup çıkarmak için aleti. Yani ben Razer klavye kullanıyorum. Black Widow 1000 liralık klavyeden böyle bir alet çıkmadı. Gerçi tuşa azıcık sert bastığınızda Razer'in tuşu geri çıkarken atıyor, atarak çıkıyor. Hiç memnun değilim. Aldık, yedik kazığı, oturduk aşağı. Neyse. Şimdi kutu açılımını yapıyoruz. Aleti de bir açalım. Şöyle. Çok tatlı bir poşette geldi.
Şöyle söyleyeyim. Tuşlar mekanik. Şuradan görebilirsiniz ne kadar mekanik olduğunu. Ve tuşlar ses çıkartmıyor. Yani mekanik klavyedeki takır tukur şakır şukur sesleri gelmiyor. Sesi gayet tok. Güzel, hoşuma gitti. Şu aletle de bir tuşun bir tanesini çıkartalım bakalım. Şöyle hem aleti de bir denemiş oluruz. Evet. Red switch var. Bakın tuşta hiç ses gelmiyor. Şöyle bir mikrofona yanaştıracağım ben. Birazcık kameranın arka tarafına alayım. Hatta ya da dur şöyle yapalım. Mikrofonu kameraya yanaştıralım, değil mi? Evet, sesi dinlediniz. Hatta tuş takmadan bir çalıştıralım bakalım. Belki bataryası vardır içinde. Burada arkada açma kapama düğmesi var. Açtığınız zaman evet, şuradaki RGB LED aydınlanmasını sağlıyor. Karanlık ortamda ben size bunun görüntüsünü göstereceğim zaten. Işığın ne şekilde klavyede aydınlık yaptığını. Şurada Type-C girişi var. Buradan hem şarj edip hem de kablolu kullanabiliyorsunuz. Kablosuz için de dediğim gibi Bluetooth 5.0'dan bağlantı kuruyorsunuz. Arka yükseltici ayakları açtığınız zaman bu şekilde. Yan tarafta numpad yok. Artık yapacak bir şey de yok. Zaten bu mini bir klavye. Böyle atıyorum macOS'unuz vardır, ya Macintosh'unuz vardır ya da küçük bir mini PC'niz vardır. Çok tatlı bir çalışma masanız vardır. Yan taraftaki numpad'e ihtiyacınız yoktur. Ya da benim arkadaş Gürol gibi yatarak oyun oynuyorsunuzdur. Tepsinin üzerine koyacak bir klavye arıyorsanız daha da bu ona göre. Zaten Gürol çıldırdı bunu gördüğü zaman. Bakalım şuradan FN tuşu var. Evet, FN tuşuna bastığınız zaman bakın tuşların altında farklı yetenekleri çıkıyor. Page up'ı, ıvırı zıvırı. Mesela şununla ışığı kapatıp açabiliyoruz. Evet, şu anda klavye kapalı oldu. Tekrar ışığını açalım. Evet, şu anda full ışık. Buradan dalgalanma hızını kapatıp açabiliyoruz anladığım kadarıyla. Ben bir ışığı kapatayım geleyim de o şekilde yapayım. Daha açıklayıcı ve rahat olacaktır. Işık kapandı. Klavyenin karanlıktaki görünüşü bu. Bildiğiniz pavyon. Pavyon gibi her ışık ayrı şekilde yanabiliyor. Şimdi öncelikle ışık şiddetine bakalım. Evet, bakın. Tamamıyla kapandı. Açalım.
Evet, farklı moda geçebiliyor. Ha yok. Sanırım evet, en yüksek ışık bu olduğunu gösteriyor bize. Tamamen kapatıyor. Vay. Farklı modları varmış. Şimdi ben de sizle birlikte kurcalarken çok tatlı ya. Yani cidden şu harika bir şey. Tabii ezbere biliyorsanız kullanabilirsiniz. Başka bir moda geçelim. Doğru tuşa mı basıyorum? Doğru tuşa basmışım. Evet, farklı moddayız şu anda bu şekilde. Polis sireni gibi sırayla yanıyor. Bunun bir bilgisayar yazılımı yok. Bilgisayar yazılımına bağlayıp her tuşa ayrı bir renk atayamıyorsunuz. Tek renk. Sonuçta bu bir RGB klavye. Bastığınızda tamamı yanıyor. Yani ekran aydınlığı, arka aydınlatması beyaz ama her tuşa farklı renk atıyor. Mesela oyuncular için de ne bileyim şuranın ayrı yanan bir modu var mı merak ediyorum. İnşallah vardır. Kırmızıya döndü. Sonuçta RGB. Değil mi? Red olması lazım. Bunda tonlar değişiyor. Ortadan kenarlara doğru açılan bir ışık modu var. Bu sefer yukarıdan aşağı doğru değişiyor. Galiba ilk başa döndük. Yo, hayır. Hala modları bitirmemişiz. Gayet iyi. Evet, kapandı. Evet, başa dönmüşüz. Şöyle bir aydınlık moda alalım. Evet. Kutu açılımı ve klavyenin renkleri böyle. Şimdi gelin klavye hakkında yorumlarıma devam edelim. Evet, kutunun içine baktınız. Çok fazla bir şey yok. Klavyemiz var, kablosu var ve tuşları sökmek için bir tane aparat var. Tuşları sökmek bir hayli kolay. Normalde bu tür bir aparat klavyelerden çıkmıyor. Mesela benim şu anda kullandığım Razer Black Widow klavyem var. Bilmiyorum burada ne kadar görebiliyorsunuz. Bu mekanik green switch bir klavye. Yani takır tukur ses geliyor yazarken. Bunun içinden tuşları sökmek için bir aparat çıkmadı. Ama Blitzwolf bunu bize sunmuş. Çıkarması da takması da çok kolay.
Aletin bir güzel özelliği, kullandığım zaman da şunu fark ettim. 1900 miliamperlik bir batarya ile geliyor ve bu batarya klavyeyi birazcık ağır yapıyor açıkçası. Ve çok uzun süre kullanabiliyorsunuz. Ben yaklaşık 10 saat kablosuz olarak kullandım. Hiçbir şekilde bir yavaşlık bir şey yaşamadım. Bu tabii ki daha da uzun, uzun olabilir. Ona bilemiyorum ama çok uzun süre kullanamadım, test edemedim. Kabloyla kullanması da bir hayli basit. Yani şuradan göstereyim. Çok da kaliteli, güzel bir kablo çıkıyor. Hatta şöyle kablonun uzunluğunu da göstereyim size. Şöyle yarı yarıya yaptığımızda. Yani bilgisayarınızın kasasının bir hayli uzakta olması lazım ki bu kablonun size yaramaması lazım. Bunun ilk katı kadar uzunlukta. 1,5-2 metreye yakın bir kablo var neredeyse. Klavyeyi çalıştırmak çok kolay. Eğer kablolu kullanacaksanız arka tarafında bir tane açma kapama switch'i var. Bu switch'i kapalı tutuyorsunuz. Type-C kabloyla klavyeye bağladığınız zaman direkt klavyenin ışıkları yanıyor zaten. Ondan sonra bizim bütün işimize yardımcı olan şuradaki FN tuşu. Bu FN yani fonksiyon tuşuna bastığımızda klavyenin alt tarafında birçok opsiyonel özellik eklenmiş. Şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. FN tuşuna basıp Tab tuşuna bastığımızda kablo moduna geçiyor klavye. Ve bu sayede bilgisayarınıza kablolu olarak bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Windows ya da macOS ya da Android direkt kablolu HID arayüzü aygılayıcısı olarak görüyor. Klavye olarak görüp kullanıyorsunuz. Cihaz şarj olurken Space tarafındaki buton yanıyor. Eğer şarjı full ise yeşil, orta kısma geldiyse sarı, bitikse kırmızı hale geliyor. Bu da bataryasının ömrünü buradan görebiliyorsunuz. Bu çok da güzel olmuş. Bluetooth'la kullanırken hem şarj edip bir yandan da kullanabiliyorsunuz. Yani şarj edeceğiniz zaman kabloyu taktığınızda direkt Bluetooth bağlantısını kesmiyor. Bu da çok güzel bir avantaj. Mesela iPad Pro'nuz var ya da ne bileyim küçük Android tabletiniz var, iPad'iniz var. Bunu direkt Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. Klavye toplam 5 ayrı Bluetooth cihazına eşleşebiliyor. Burada Q, W, E, R ve T tuşlarının altında BT1, BT2, BT3, BT4 ve BT5 diye yazıyor. FN tuşuna basarak hangi tuşa basarsanız o eşleştiğiniz cihazla bağlantısını kuruyor. Yani 5 tane kablosuz cihaz artı kabloyla da istediğiniz kadar cihaza bağlayabildiğinizi düşünürseniz gerçekten evdeki tek klavye olmaya aday. Yani bir sürü cihaz için ayrı ayrı klavye almanıza gerek yok. Bluetooth 5.0 ile geldiği için 10 metre gibi bir uzaklıkta muhteşem şekilde çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok.
10 metreden daha uzakta bu klavyeyi kullanır mısınız? Yani karşınızda çok büyük devasa bir projeksiyondan bir görüntü görmeniz lazım ki 10 metre uzaktan kullanabilirsiniz. Ki projeksiyonları bile nereden baksanız 5 metre, 6 metre, 7 metreden sonra birazcık küçük gelmeye başlıyor. O yüzden yani ev sinema sistemcileri için de 10 metreden daha büyük bir alandan bir şey izliyorsanız klavye gerçekten iyi. Ki bu 10 metreden izlediğiniz yere değil, bu cihazın bağlantı kuracağı işte bilgisayarın ya da Android cihazın olan mesafesi önemli. Perde karşıda diyelim ama projeksiyon sizin yanınızda oluyor. Yani perdeden 10 metre uzakta projeksiyon, 10 metre projeksiyonlar 10 metre uzakta da ya da 15 metre uzakta da sizin olmanız lazım. Yani bu pek gerçek hayatta yaşayabileceğiniz bir senaryo değil. O nedenle Bluetooth performansı bir hayli yetecektir size. Ki zaten tabletlerde falan kullanacaksanız da bunu böyle koyacaksınız. Hatta şöyle göstereyim size. Görselimiz de tam olsun. iPad'inizi ya da tabletinizi açacaksınız. Klavyeyi önüne koyacaksınız. Mesafe 5 parmak. Ve Bluetooth 5.0 olmasından dolayı da batarya ömrü bir hayli iyi. Kolay kolay bitmiyor. Benim şu hoşuma gitti. Red switch kullanılmış ve tuşlara bastığınız zaman membran klavye gibi ses çıkartıyor. Bilmiyorum, şöyle yapayım size. Yani mekanik klavyenin çatır çutur takır tukur sesleri gelmiyor. Şimdi ben daha önce Logitech G15 kullanıyordum. Bu membran bir klavye. Mekanik değil. Ve bayağı uzun yıllar kullandım. Herhalde bir 12-13 yıl falan kullandım. Hala da çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Umarım da bozulmaz. Bu ara her şeyim bozuluyor çünkü. Mekanik klavye macerasına Razer Black Widow'a geçtim. Green Switch kullanıyor. Kendisi maşallah traktör gibi. Yani hem online oyun oynarken oyun oynadığım kişilerden bir hayli şikayet alıyorum. Yine bu klavye, bilgisayarı değiştir, klavyeyi değiştir, mikrofonunu kapat. Ya da ben oturup uzun bir yazı yazacağım zaman takır tukur takır tukur, yani sesi benim başımı ağrıtıyor. Ama bu klavyeyi kullanırken, oyun oynarken test ettim. Benim başımın etini yiyen arkadaşlarımdan zerre bir şikayet gelmedi. Hatta dediler Logitech'le mi oynuyorsun? Çatır çutur sesin gelmiyor. Yok hayır dedim, yeni bir klavye test ediyorum şu anda. Aa ne aldın falan dedim. Video yayınlandığında izlersiniz. Öyle de bir sır küpüyüm. <laughs> Onun haricinde klavye mini bir klavye olduğu için yan tarafta numpad kısmı yok. Eğer numpad'i çok kullanan biriyseniz bu klavye sizin işinize yaramaz. Onu baştan söyleyeyim. Ama işte minik olsun, taşınabilir olsun, çantama atayım, götüreyim, yanımda taşıyayım diyorsanız 10 numara 5 yıldız bir klavye. Klavyenin ışıkları çok güzel. Birçok farklı varyasyon var. Özellikle gece karanlıkta görmek istediğinizde şöyle açayım hatta birazcık ışıklarımız yansın.
Şurada ben şimdi şey yapayım. Ben bunun ışıklarını ayarlarken şu anda görüyorsunuz zaten ekrandaki şeyleri. Gece karanlıkta bir hayli hoş görünüyor. İşin garibi benim şu anda burada bayağı bir aydınlık bir ortam. Buradaki bayağı aydınlık ortama rağmen kamerada eminim klavyenin ışıkları seçilebiliyordur. Gayet parlak bir aydınlatması var. Gece yazarken ya da kullanırken hem göze hoş hem de çok rahat bir şekilde tuşları görebiliyorsunuz. Işığın yanma hızını ve şeyini değiştirebiliyorsunuz. Işık şiddetini azaltıp arttırabiliyorsunuz. Bu da bir avantaj. Çünkü karanlık ortamda gözünüz rahatsız oluyorsa eğer bu bir hayli yetecektir diye düşünüyorum size. Hatta şöyle yapalım, birazcık ışığını kısayım. Evet. Bilmiyorum şu anda kamera seçebiliyor mu? Şu anda en kısıkta. Bunun bir tane daha kısarsam ışıklar kapanacak. Şimdi şöyle ışıkları arttıralım. Evet. Eğer maksimuma getirdiğinizde şöyle göstereyim size, bir mavi bir ışık yanıyor. Diyor ki size ben maksimumdayım. Değil mi? Doğru tuşa basıyorum. Kısıyormuşum, özür dilerim. Bakın böyle mavi olduğunda hem bu yavaşlatma ve hızlandırma tuşunda hem de aydınlatma tuşunda mavi sürekli yandığında diyor ki ben maksimum moda geldim. Bundan daha fazla parlak ya da daha hızlı olamaz diyor. Bir uyarı veriyor. Bataryasının çok iyi gittiğini söylemiştim size. Ha, gönül ister ki tabii ki Logitech klavyelerde olduğu gibi iki tane pil takayım, 6 ay kullanayım. Ama bu kadar ışık, bu kadar led varken çok uzun süre batarya ömrü olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi ben çok uzun süre test edemedim. Artık test edebilirsem bir süre kullanıp bataryasının ne kadar gittiğini paylaşabilirim sizinle ama ben test ederken genelde burada kabloyla bağlandı bilgisayarıma. Bluetooth'ta sadece iPad üzerinden denedim. iPad'de de herhangi bir sıkıntı yok. Ama tabii ki sizin masaüstü bilgisayarınız var ve kablosuz kullanmak istiyorsunuz. Eğer Bluetooth adaptörü yoksa anakartınızda şu şekilde alabileceğiniz minik Bluetooth adaptörler var. Bunları USB'den bağlıyorsunuz. Mümkünse 5.0 olan bir tane tercih edin ya da 4.2 olsun en azından. Bunu aldığınız zaman klavyeyi sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hatta konuşurken şöyle bir ışığını değiştirelim. Şöyle daha tatlı bir moda geçsin. Evet, şöyle. Eskiden marshmallowlar vardı, çokomeller falan. Aynı onun renkleri gibi çok tatlı klavye yiyesiniz geliyor. Ben burada yan taraftan gördüğüm için ışıkları daha bir tatlı görünüyor. Hem beyaz rengi hem siyah rengi var. Klavye Banggood üzerinden temin edebiliyorsunuz. Hatta satın almak istiyorsanız ben videonun altına link paylaşacağım. O linkten alırsanız indirimli olarak da alabilirsiniz. Onun haricinde klavye hakkında söyleyebileceğim şeyler. Klavyenin tuş gecikme hızı bir hayli iyi. Şimdi benim bunun tuşlarının böyle bastığım andaki tepki süresini ölçmek için bir aletim yok. Ama oyun oynarken özellikle FPS oyunu oynadığımda hiçbir şekilde bir gecikme yaşamadım. Onu rahat bir şekilde söyleyebilirim size. Zaten yazı yazarken bir gecikme olmuyor. Onda sıkıntı değil. Oynadığım oyunu da söyleyeyim. Rainbow Six oynadım. Bildiğiniz gibi taktik FPS ve Ani hareketler, ani tepkimelerde klavyenin cevap vermesi lazım. Hiçbir şekilde beni üzmedi. Gayet memnun kaldım. Eğer bu tür küçük bir klavye arıyorsanız ve mekanik de olsun istiyorsanız, çünkü sonuçta membran klavyeyi çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz piyasada. Ama mekanik klavye, led aydınlatmalı ve masanızda yer yoktur taşınabilmesini istiyorsanız, böyle küçük minik bir klavye arıyorsanız Blitzwolf'un klavyesi muhteşem bir klavye gerçekten. Ayrıca ben bu klavyeyi çekilişle bir takipçime hediye edeceğim. Onu da söyleyeyim size. O yüzden çekiliş videosunu da bekleyin. O nedenle çekilişte de videonun altına yorum atıp beğenen ve Instagram kanalımı takip eden takipçimden yaptığım çekilişle bir kişiye hediye edeceğim bunu. Şanslı bir kişi bu klavyenin sahibi olacak. O nedenle Teknoloji Odası Instagram hesabına videonun açıklama kısmında linki var. Ya da direkt aratabilirsiniz zaten, kanalın logosuyla aynı. Oradan takip etmeyi ihmal etmeyin. Çekilişte de çıkan talihliyi de test edeceğim bu arada, onu da söyleyeyim. Instagram'ı takip ediyor mu, videoyu beğenmiş mi, bunların hepsini yapacağım. O yüzden çekiliş videosunda da klavye için, o nedenle de çekiliş videosunda da görüşürüz. Klavye almak isteyen, merak edenler için Blitzwolf'un bu modelini ben öneririm. Gerçekten çok beğendim. Yani bu kadar güzel bir klavye geleceğini tahmin etmiyordum ben. Beyazı gerçekten çok şık. Siyahı da var. Siyahını gözümle görmedim ama beyazı gerçekten çok şık. Kirlenir mi? Mutlaka kirlenecektir. Renginde solma molma olabilir ama 5-10 yılda bir olur herhalde. Yani çok kısa sürede olmaz. 5-10 yılda zaten batarya ömrü var. Bataryası değişir mi değişmez mi? Değişir mutlaka. Artık o kadar teknik detayları bilmiyorum. Çünkü hediye edeceğim için vidalarını söküp açmak istemedim açıkçası. Alan kişi sıfır bir klavye kullansın. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Beğendiğiniz videolarımızı kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bizlere çok büyük faydanız olur. Ulaşamadığımız birçok kişiye ulaşmış oluruz sayenizde. Ayrıca Teknoloji Odası'nı Instagram, Twitter ve Facebook üzerinden de takip etmeyi ihmal etmeyin. Eğer benimle iletişim kurmak istiyorsanız Instagram hesabımızdan ya da Discord sunucumuzdan iletişim kurabilirsiniz. Bunların hepsi videonun altında açıklama kısmında var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.